Şimdi arkadaşlar Ahmet bayağı zaman üstü geldi buraya. Kendine de çok güveniyor. Elini tuttum demir gibi zaten. Beş, kaç maç atıyorsunuz abi?
Beş.
üç alan kazanan şeklinde beş maç olacak. Yalnız hakemimiz yok.
Hakem olsun mu? Kurtalan gel hakemlik yap bize.
Hakemimiz yok. Ahmet kendine güveniyor musun? Güvenmezsen burada ne işin var diyorsun.
Ben konuşmuyorum abi. Sadece icraat yapıyorum.
Oo, yok edeceğim diyor. Erkan abi sağ sol atacaklar. Ondan sonra da kurtaran meydan okudu. Erkan abi döndürdü, yakaladı. Kontrol, şu an kontrol tam belli değil ama Erkan abi biraz daha böyle istediği açılarda duruyor. Ahmet biraz eliyle beraber rotasyon çevirdiği için avantaj Erkan abiye geçti. Kontrol şu an Erkan abide. Erkan abi aynı Devonlar taktiğini kullanıyor. Yoruyor, bitirmeye çalışıyor sonradan. Peki Erkan abi gidebilir misin?
Yok.
Gitmek istemiyor mu, gidemez misin? Elini bıraktı, saymıyoruz. Ha, iki ay sonra senin işini bitirecek.
Dayanıklılık zayıf. Hadi al.
Değil mi?
Direnci kesilmeye başladı değil mi?
Sana da buraya şey yapayım ben, beton koyayım.
Ama başta oraya almadı, farkında mısın Ahmet? Başta oraya almadı, sonradan oraya aldı. Direncini bir kırdı, omuza dikkat et. Sakat bir şey olmasın.
Daha Atilla ile yapacak, o yüzden yorayım biraz.
Sakat bir şey yok.
Bırak bırak Ahmet, bırak bence.
Ha.
<laughs>
Adama niye başı bıraktırıyorsun?
Abi direncini kırdın adamın.
O Atilla son maç yapamazsa ki sen böyle bunu yapar.
Yapamaz. Aynen abi.
Yanlış, taktik yanlış oldu.
Taktik yanlış değil, rakip yanlış.
Ya rakip yanlış ha yani.
<laughs> Ama dayanıklılık daha fazla olması lazım.
Öyle mi?
Baştaki maksimum nasıl abi? Yavaş yavaş azaldı değil mi maksimum kuvveti?
Başlarken çok iyiydi. Biraz tutunca ivme inmeye başladı.
Kondisyon düşüktü değil mi?
Ben istediğim yere aldım, o zorluyor, ben zorlamıyorum. Sadece duruyorum.
Hı. O kondisyon düşüklüğü alakalı. Kondisyon alakalı değil mi?
Çok çalışması lazım.
Değil mi?
Bu tarz uzun maçları abi uzun süre yapması lazım.
Değil mi?
Ama sakat şekilde değil, darbeli değil. Daha böyle ortalarda yüksek güçler. Şimdi ikinci maç kurtaran hakemimiz. Erkan abi biraz direncini kırdı. Şu anda Ahmet farklı bir teknik deneyecek. Görselde o çekecek gibi ama Erkan abinin elini o noktada çok bozabileceğini zannetmiyorum. Biraz daha ön bilekten gitmesi gerekecek. Denedi ve tamamen Erkan abinin tuttuğu yere hamleyi yaptı. Doğru bir açı değildi. Erkan abi bileği bozdu. Abi bileğini süpüne edersen sakat pozisyona girmez.
Ahmet'ten bırak bırak. O biraz ters duruyor değil mi?
Tam kontrol etti. Erkan abi biraz süpüne etmeye çalışıyor. Onu da eli uzadı. Bağ gider abi. Onun minderine basmaya çalıştı ama Ahmet biraz bıraktıktan sonra oldu ama olsun. Oldu size. Bu maç değil zaten. bir sıfır durum devam ediyor. Durum bir sıfır.
Çok hata yaptılar. Zor düşüyor.
Evet.
Bu arada iki maçta bütün performans gitti. Erkan abi bak daha başlamadı maça. Bak güç değil sorun.
Ben e, ben utanıyorum şu anda.
Dayanıklılık. Dayanıklılığın çok e, zayıf kaldı ona karşı. Başkasını da atsaydın bu kadar olmazdı. Üç kat değişirdi her şey.
Şimdi arkadaşlar ben kendim çok antrenman yapmıyorum. Ama çocuklara yaptırırken devamlı bana saldırıyorlar, tutuyorum. Alışkın böyle şeylere. Yani devamlı defanstayım. O yüzden defansım iyi. Buradan da rakiplerime böyle bir gözdağı vermek.
Rakiplerime <laughs>
<laughs> Yesin, bol bol yesin. Bir şey yok.
bir sıfır durum.
İstediği gibi başlasın. Sen elini çek buradan. Ben burada korkuyorum. Vurup da kolunu kıracağım diye.
Hakem. <laughs> Ne bir daha abi?
Maçta görür.
Yok abi bak şimdi en tehlikeli bak. Herkes de görsün. Adam böyle koyuyor. Birden böyle bir gidiyorum. Çekemiyor da şuradan kırılır yani.
Oradaki iki kemik kırılır diyorsun abi.
yüz yirmi beş kilo adamım yani. Hadi sen çık ben tutayım seni.
Oo, faul yok, faul yok. Erkan abi biraz el rotasyon kilidi iyi taşıyor. Biceps defansı da eklemleri de iyi. O yüzden gitgide daha çok direnci kırılıyor. İki de bitsin bence. Terse kaldın Ahmet biraz.
Terse kalınca ben bırakıyorum zaten.
Aynen fark ettim abi. Birden durdun. Güzel. Kendini açıyor. Aşağılara girdi. Abi çözdükten sonra Ahmet <laughs> bileğe düşürsün tabii. Başta düşürsen daha güzel olurdu. Şu an nefes almayla ilgili bir sıkıntımız var. Durum iki sıfır oldu. Biraz böyle dayanıklılığın burada önemini anlıyoruz.
Onun için çok güzel bir antrenman oluyor.
Efsane antrenman oluyor, evet.
Zaten yani çok kilo farkımız da var. Maç olarak değil antrenmana geldi. Zaten kendini denemeye ama onun için faydalı bir antrenman oluyor. Eksiklerini görüyor.
Arada bir dört siklet var aslında.
Onları tekrar seyreder seyreder eksiklerini görürsün zaten.
Şimdi Ahmet'in el olarak güçlü abi. Kendini gösterdi ama dayanıklılığı biraz
Devam edecek misin?
İstersen sola geçelim.
zayıf kaldı. Soldan devam ediyoruz. İki alan kazanır şeklinde oldu.
Yok daha devam ederiz. Bir maç daha dinlensin o şimdi. Ederiz, sıkıntı yok ki.
Bunun üstüne Erkan abi üç dört tane daha kişi bekliyor maç atmak için. Dayanıklı var adamın. Bir sıkıntı burada.
Bana dayanacağını sanmıyorum. Yani.
Baba. Ne bir daha der misiniz?
Bana dayanacağını sanmıyorum.
Bak bu bu kardeşimiz de Ümraniye'den geliyor.
Bundan sonraki maç kurtaran da.
Değil mi?
Yani bununla maç yaptıktan sonra beni yenecek mi?
Ya seni kim yenmiş?
Şimdi bundan sonraki maç kurtaran da.
Kurtalan eski kurt eksik yerlere saldırıyor. Yani benim kadar gücü yok ama benim zayıf yerlerime saldırınca bayağı zorluyor.
Yani birazdan birazdan pete eli deyince
Yok yok bayağı zorluyor. Şaka maka değil yani.
Bu meydan okuma şimdiden başladı.
Sen başla zaten.
Şimdi sol kol ilk maçımız. Sağda iki bir.
Aşağı aldım. Golüm aşağı gelsin. Biraz daha aşağı.
Ya sıkıntı yok. İstediği gibi başlasın o.
İyi tamam.
Ya can sağ olsun. Gençleri şey yapmamak lazım.
Go. Başla.
Erkan abi ilk maçı hızlı bir şekilde alıyor.
Arkadaşlar sol kolda dünya şampiyonu olduğumu hatırlatmama gerek var mı? Yok.
Hatırlattın abi. Hatırlattın abi.
Hadi bir maçı alalım da ondan sonra tutarız yani. Solun yeteneği yok o kadar. Tutmak gibi bir yeteneği yok yani.
Sen başla. Bekleme.
Duruşun çok iyi değil zaten abi sağa göre.
Sen çık da ben çıkayım. Tamam. Çık.
Çok aslında iyi aldın. Sadece ekleminden biraz sıkıntı yaşadın geri giderken durdurdu seni. Erkan abinin eli parmakları rotasyon kombinasyonu çok iyi.
Açmaya çalışma. Bu şekilde yürü.
Biraz rotasyondan taviz verdi.
Aynen.
Gidişatı merak ediyorum ne olacak. Çok iyi kilitledi aslında. Şuradan biraz şöyle ezerse, biraz da buradan geri çekerse yardım edelim. Güzel, devam devam. Kolum acıdı basarken ya. Yavaş gitmeye çalıştı ve kaldı sanki. Kaldı sanki. Elini biraz daha bas Ahmet. Biraz daha bas elini, süper. Şu an yakaladın. Sadece dayanıklılık. Bak dayanabilirsen maç senin de, dayanamazsan. Ah be.
Bu ne? Aman aman.
Bu da korktu.
Abi elindeki ne? Anlatır mısın bize? <laughs>
Arkadaşlar gücümüze tutamak da dayanamadı.
Hakim olamayın.
Vidalarından yalama oldu, çıktı gitti.
Bence kopardın abi onu.
Koptu da o yani. Olur böyle şeyler.
Ama şimdi basış noktasında bir güce ihtiyacın vardı. Herhalde oradan karşıladın abi. <laughs>
Şimdi dur bakalım Atilla ile ne yapacak, dur.
Abi şu an çözüldü ya.
Ahmet şimdi bu, bu enerji çok.
Ahmet çözüldü.
Ben söyledim önce Atilla ile yap dedim ama dinlemedi beni.
Aslında güzel çekişmeli bir maç oldu. Solda aslında belli bir yerde güzel bu aslında.
Aa, sıkarken acıdı burası ha, yorulmuşum.
Ahmet düşünceni bir alayım. Devam ediyor musunuz? Bir mi oldu bu?
Ediyoruz abi. İki.
İki oldu. Tamam, üç yapalım bunu.
Son üç olsun.
Ahmet pes etmiyor.
Sol, solda o kadar yormadı abi beni. Sağ gibi yapmadı.
Ha şimdi sağ, şimdi sol devam eder.
<laughs> Aynen.
Bakalım üç alan kazanır. iki sıfır. Erkan abi önde.
Çık.
Çok iyi çıktı aslında. Elini büküp biraz daha rotasyonu bıraktın ya. Elini ezmeye devam et Ahmet. Elini ezmeye devam et. Aynen.
Rotasyonunu ver.
Rotasyonu kitle. Sıkı tut rotasyonu, içeri basmaya başla. Elini bas. Rotasyonu bas. En fazla biraz daha şey yaparsın. Savaşını verirsin böyle. Çekecek. Yok, çekmeyecek. Büyük bir savaş var. Hadi. Hakem bir yer at. Ben gıcık oldum buradan ya.
Bu psikolojik oyunlar. Bak ne kadar rahatım. Halbuki ben de zorlanıyorum. Ama tiyatro.
Öyle mi?
Erkan abinin yüzünü zorlandığını belli etmemek gibi bir özellik var.
Hiçbir zaman zorlandığını belli etmeyeceksin. Adam böyle gidiyor, yapıyor, bir bakıyor ben böyle gülüyorum. Diyor ki ya gitmez bu adam diyor. Halbuki ben de onun kadar zorlanıyorum.
Abi ben bunu çok yapıyorum. Mesela tutuyoruz. Diyorum beş dakika daha dururum. Halbuki bitmişim on beş saniye sonra.
Tabii.
Bakıyorum adam bırakıyor.
Son iki üç saniye kim dayansa o alacak.
Psikolojik baskı önemli.
Hadi sana da bitirelim.
Tabii tabii.
Sağ son maçımız.
Etkilersen kendine. Adam bakıyor devrilince
Sağ
Son maçımız.
görüyor şimdi.
Durum iki sıfır.
Tabii bırakıyorsun mu bir yor, canı da yanmış olmuyor. Boş yere bir sakatlanmıyor, bir şey olmuyor.
Solda üç sıfır oldu.
Doğru söylüyorsun.
Sanki sağda daha iyi performans gösterdim abi.
Kim? Evet.
Bakalım ne olacak son maç. Erkan abi bu şekilde meydan okumaları bekliyor.
Hakeme ihtiyaçları yok gibi abi.
Yok gibi, evet.
Abi elini...
Erkan abinin rakibe ihtiyacı var. Şu anda seni bekliyor.
Ha, yaparsın. Biraz dinlensin.
Bak her seferinde dirseğim çıkıyor.
Bir de boğumu da çok yiyorsun.
Şuradan şöyle çıkıyor.
Maçta da
Yani bende önemli değil de bak böyle çıkıyor. Hakemler affetmez onu. Ben normalde biraz da ittiririm, faul alırsın. Türkiye Şampiyonası'nda beş faul aldırdım. beş maç üst üste faulle yendim. Niye mi?
Baktık Erkan abi maç atmıyor. Faullerle kazanıp geliyor.
Hepsi de keklik gibi atladılar faullere. Sen çık.
Son maç güzel gitti. Birkaç santim kala Erkan abi taşıdı orada.
Bak dirseğine dikkat et.
Evet, şu anda kilit noktasını devreye soktu. Buradan o gelmiyor abi. Gelmedi. Oradan bir çeksene abi, bakayım, merak ettim abi, gelecek mi? Eli sağlam çünkü.
Yok gelmiyor.
Sıkıştır sıkıştır. Oo, ama şimdi heyecanlandı. Şimdi Ahmet buradan olayı çevirecek bence. Ahmet final maçındasın. Alırsan şampiyonsun. Elini ezmeye devam et. Rotasyon iki dağıt.
Oğlum adama fazla gaz verme lan.
Hadi. Şu anda Ahmet çok iyi kilitledi. Omuzu içeri sokma aman. Omuzu sokma çünkü kol yoruldu. Sakatlanırsın. Omuzu öyle sokmasın abi bak. Sakatlanacak. Abi maçı ufaktan bitirin isterseniz ki. Sakatlık olacak yoksa. Güzeldi vallahi, tebrik ederim.
Güzel güzel. Eğlenceli maçtı.
Ahmet.
Bak çekiş yaptık, basınç yaptık, shoulder yaptık, hepsini yaptık yani.
Ahmet gayet savaş verdin. Savaşçı ruhunu gördük burada. Tebrik ediyorum.
Abim eline sağlık. Çok teşekkür ederim.
Güzeldi. Erkan abi bu şekilde meydan okumaları alıyor arkadaşlar.
Bu yorgunlukla yapabilecek misin Atilla'yla? Dinlen biraz.
Meydan okumaları alıyor. Şimdi diyor ki oğlunu atacaksın. <laughs> Önce bitirdi sonra oğlunu atarsın diyor.
Ya esasında artık benle atmak isteyenler önce Atilla'yı geçmesi lazım.
Evet, öyle olacak diyorsun abi.
Önce Atilla'yı.
Teşekkür ettik. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın.
Ama çok e,
Kendinize bakın.